Evet değerli izleyicilerimiz, tehlike anında basarsın butona, yaşlanırsan düşersin bastona diyorum. Sizin için sardım dedi şu ablam. Bizim geleceğimizi nereden biliyordun?
Yok bilemedim yani ben kendimize sardım. Size nasip oldu diyorsun.
E ya kendine dolmayı sardın, sonra bize nasip oldu.
Hı. Evet, evet öyle oldu.
Yani nasipse diyorsun gelir Yemen'den.
Evet. Nasip değilse ne gelir elden.
Evet değerli dostlarımız, şimdi bir karı kocayla birlikteyiz. bin altı yüz bin yedi yüz metre rakımdayız. Allah'ın izniyle boğazımız için akımdayız. Sofra kurulmuş. İsim ne anne?
Selfiraz Döven.
Selfinaz Döğen. İsim ne Hacı abi?
Ahmet Düven.
Ahmet Döğen. Kaç yıllık evliyiz?
altmış.
altmış yıllık evliyiz.
altmış üçte evlendik.
Selfinaz altmış üçte evlendiniz. altmış yıllık evlilik var. Peki aşk var mı?
Evet, <laughs> olmaz mı?
Hala.
Tabii.
İlk günkü gibi.
E, olabilir.
Kıpır kıpır.
O kadar.
Selfinaz anne ne?
E, yavrum olmasa, olmasa zaten durum olmaz ki yavrum artık.
Sorular gayet açık ve net. Yani şunu diyebiliyor muyuz? Selfinaz anne sofraya koydu.
Hı.
Çatal ve kaşık. Bu gördüğünüz kadın altmış yıldır Ahmet abiye aşık diyebiliyor muyuz?
Evet. Tabii.
Eyvallah. Peki hacı annem şu nedir?
Gömme.
Gömme.
Hı hı, patlıcandan.
Bunu Allah'ın izniyle gömeceğiz değerli dostlarımız.
Evet.
Gömme değerli dostlar. Gömmenin içinde ne var?
Patlıcan, biber, domates, sarımsak, soğan.
Soğan.
Evet.
Yoğurt.
Yoğurt yok onda.
Yok onu demiyorum. Yoğurt ne yoğurdu?
E, yok. İ- İnek yoğurdu.
İnek yoğurdu, yayla yoğurdu, organik.
Evet, evet.
Bal Ahmet abi.
Bal da kargı balı.
Yani şunu mu diyorsun? Kargı yaylasına gelmişsen sofraya koyulur bal.
Evet.
Harun Şen lafı uzatma hemen ona dal mı diyorsun abi?
Aynen öyle diyorum, evet.
Eyvallah Ahmet abi, bu güleç yüzlülüğün neye bağlı? Çok güleç yüzlüsün, neye bağlıyorsun?
Siz sempatisi oluyor.
<laughs> Eyvallah, Allah razı olsun. Her zaman söylerim, cephede savaş verildi. Kimi toprağa düştü, kimisi savaştı atlı, ekranlara geliyor. Çorum kargı usulü yaylada tatlı. Hazır mı, sen mi açtın?
Hayır yaptık.
Sen mi yaptın?
Gelinim yaptı.
Gelin yaptı. Neyli?
Neyli? Cevizli.
Cevizli. Meşhurdur değerli dostlarımız. Bizim memleketin çeyizi ve yine meşhurdur dallarında cevizi diyorum. Evet değerli dostlar, Türkiye'nin en iyi sarılmış dolmalarından birini de şöyle ekrana getirelim. Annem sarmış, bize nasip oldu. Şu ne Ahmet abi? Senin cildinin güzelliği buna bağlıymış. Doğru mu?
Ne? Evet.
Ne abi?
Ahududu.
Ahududu.
Evet.
Eyvallah, şöyle bakalım ahududuna değerli dostlarımız. Hmm, mis. Şimdi artık finale doğru geliyoruz. Ne sardık şuna? Aç bakalım kendi eline. Ekmek bak ne güzel böyle Basmaya sarılmış, yine böyle benek benek elde yapılmış ne ekmeği?
Yufka.
Yufka efendim. Yufka yüreklilik var mı sende de?
E tabi olur.
Var. En son Ahmet abiye aşkım diye ne zaman söyledin Selfinaz anne?
O bizde bol be.
Vallahi mı? Ne kadar bol kız?
Bilmiyorum, devamlı var.
Devamlı aşkım mı diyorsun? Sen mi ona fazla söylersin, o mu sana?
Yok, o da söylüyor fazlası.
Bir de bakalım nasıl diyorsun. Yaylada bir aşkım da bakayım.
Yok be demez.
De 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 de. De de utanma.
Ayıp ayıp.
Ayıp mı? Sen söyle Ahmet abi.
Aşkım nasılsın?
Teşekkür ettim.
Bir de sen söyle.
İyiyim aşkım.
Eyvallah. En çok hangi huyunu seversin?
<laughs> Her huyunu severim.
Her huyunu seversin. Sen?
Ben de severim.
Allah ağzınızın tadını bozmasın diyoruz.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Allah sizi bastona
Düşürttü.
düşüttürmesin.
Amin.
Eyvallah. Allah sizi yaylada üşüttürmesin. Yaşlandığınızda da bastona düşürttürmesin diyoruz. Bu mütevazi balıyla, organik balıyla, organik yoğurduyla, organik baklavasıyla, organik sarmasıyla, organik peyniriyle, organik ahududuyla, organik ekmeğiyle ve organik neydi yemeğin adı?
Gömme, gömme.
Organik gömmesiyle sizleri baş başa bırakıyoruz. Yolumuza devam ediyoruz.